Oo.
Kapuzbaşı şelaleleri. Ne güzel nimetler yaratmışsın.
Şu kumları da ne güzel. Şuna bak burada.
Kumlar. <laughs> Annem kumlarını bile beğendi. Kumları bile güzelmiş. Allah Allah. Yollar kötü. Çok güzel çıktı. Tamam. Ne kadar güzel.
Camdan
Hasbinallah ve nimel vekil. Nimel mevla ve nimen nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
Allah'ım sen koru, şuna bak Allah. Bismillah. Şuna bak, şu iki dağın arasına bak.
Evet.
Oo, dur burayı çekelim ya.
Yol gerçekten, yol gerçekten
Torosların dağın burası.
korkunç. Yani tepenizde kayalar var.
Mahmut'un Giresun'daki çayı gibi.
Yahyalı'ya gidiyoruz.
Aha.
Annem iniyor.
Şöyle
Neleri seviyorum. Yahyalı Belediyesi yapmış mescidi. Sol tarafa mı?
Sağ.
<laughs> Anca annem çiçek toplasın. Ey yetkililer, Kapuzbaşı şelalesi yollarını yapınız. Bir ay oldu.
Ha.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Rica ederim.
Hadi kolay gelsin.
O resmini, resmini çektiğimiz kahverengiler çam kozalağıymış. Yeşilken topluyorlarmış.
Azıcık aklıma geldi benim ama.
Tamam abi.
Sonra o tohum oluyormuş. Yani yere düşen hali var ya, o değil. Yeşilken topluyorlarmış, kurutuyorlarmış. Bir ay kadar duruyormuş. Sonra tohum oluyormuş.
Çoban da öyle söyledi bize.
Çoban bilir. O buralı çünkü. <laughs> Anca annem çiçek toplasın. Yardım istiyor. Ey yetkililer, Kapuzbaşı şelalesi yollarını yapınız. Bakım istiyor. iki bin yirmi bir.
Şu
Cemaati mağarası.
Bilmiyorum.
Aymış onlar.
E, su da yağmurda falan duruyor, kuruyor tekrar.
O alıyorlar o dökülen.
Evet.
Ha şeyi yok yani.
Ye.
Sadece şeyini alıyorlar, tohumunu.
Uzun zamanda mı? Uzun zaman mı duruyor orada?
Evet.
Ne kadar durur?
Vallahi bir ay ne oldu herhalde.
Orman işletmesi yapıyormuş bu işi de. Orası orman işletmesinin de. Zaten tellerden yaklaşamadık ya. Yoksa yanına da giderdik. O ne diye bakmaya. Yollara kenardaki tepelerden hep taşlar düşmüş. Ha bugün yağmur yağdı ya, o yüzdendir bunlar. Yoksa büyük ihtimalle yolları temizliyorlardır ama iki gündür çok yağmur yağıyor, onun için kalmıştır.
Ay, yirmi kilometre var daha Nuriye.
Kap Kapuzbaşı yirmi kilometre var daha. Çok virajlı yol, hız yapılamıyor zaten.
Şuralarda Hacer'in orman.
Aa, İskilip'in ormanına mı benziyor? Allah Allah, ne güzel. Akfen.
Ömer Bey rüzgar rahatsız ediyor.
Eski proje biliyorsun.
Camiye bakın ne güzel. Nasıl yakışmış.
Ne var?
Camileri seviyorum. Yahyalı Belediyesi yapmış mescidi. Sol tarafa mı?
Sağ.
Sağ taraf şelale diyor. Kapuzbaşı Şelalesi. Ulupınar.
Resmi.
Buradan sağ mı yoksa?
Evet,
Yoldan düz. Tamam. Burası Değirmen Ocağı. Oradan geldik. Yahyalı'ya gidiyoruz.
Aha.
Annem iniyor.
Şu hoparlör ne? Ezan mı?
Aa, görüyor musunuz ne güzel.
Buraya bak. Ne güzel. İşte bu benim sevdiğim köprüden. Korkuluk yok. Bakın ne güzel çıkıyor. Şuradan bakınca resim çok güzel çıkıyor. İşte budur. Annemle babam. Benim araba. Vay. Yola devam.
Adam adı selam verdi.
Adam da. Ha? Bakın. Sarı çiçeklerle. Vay vay vay. Değirmen ocağı.
Ne bari çıkar.
Daha orası.
Çiçek diye toplamışım küçükken.
Hmm.
Dayımın şeyinden, evin önünden hem de.
Nar çiçeği.
Ay şu kayalarda bir şey. Allah'ım sen koru, şuna bak Allah'ım. Bismillah. Şuna bak, şu iki dağın arasına bak.
Evet.
Oo, dur burayı çekelim ya.
Yol gerçekten, yol gerçekten
Araçların devamı bura işte.
korkunç. Yani tepenizde kayalar var. Korkunç güzel diyelim diyorlar ya. Vay, korkunç güzel. Tam burası için.
Tut tut tut.
Ne?
E, uzattığının farkında var ya. Duyarsızsın lan.
Ay tutamadım ki dağa bakmaktan. Çektirmedi adama resmen.
Ben videoyu aldım ya, sana resmini gönderirim.
Nereye çekeyim bilmem ki.
Mahmut'un Giresun'daki çayı gibi.
Şeyi biraz daha genişti şu alan. Şuna bak, seyir yeri, evin üstü, o şeyin ceviz mi? Ceviz ağacı mı?
Çok güzel.
Çekiyor. Ben çekiyorum ama ben bitiyor.
Kaçmaz çünkü manzaranın her tarafı güzel. Gelincikler.
Ha şuraya güzelmiş.
Evet. Dağlar. Yemyeşil ağaçlar. Ey yetkililer, sakın bu yolların kenarına korkuluk yapmayın. Böyle iyi.
Ya çınar ağacı bakın.
Çınar. Aman Allah illallah. Dertlere derman Allah. Gönüle şifa veren La ilahe illallah. Aman Allah
Hı.
İllallah, dertlere derman Allah. Gönüle şifa veren La ilahe illallah. Çok güzelmiş.
Aha şuraya bak. Şuraya bak.
Evet, çok güzel yollar.
O dağlarına çıkan olmuş mudur?
Yol yok gibi orada. Patika yolda.
Dağcılar, mağcılar.
Dağcılar çıkar. Onlar
Bir sürü dağ var.
lüzumsuzlar diyeceğim, dağcılar kızacaklar.
Ne?
Lüzumsuz iş yapıyorlar, düşüyorlar sonra da Allah korusun.
Ama çıkmış.
Hmm.
Nerede bir yerde işte şey olmuş. Gözü görmeyen, hiç gözü görmeyen şey çıkmış.
Ne?
Dağ rekor kırmış.
Rekor mu kırmış? Hmm.
Kitabına girmiş. Amerika'da bir yerde. Ama üç kişi de takip ediyormuş yine onu.
Ha.
Bağlı bağlı ama hiç gözü görmüyormuş.
Allah Allah.
Aha taşlar göz.
Görüyor musunuz taşları?
Evet.
Hep yollara taşlar düşmüş dağlardan.
Ee burada şimdi gittiğimiz yerden ötesinde şey mi var?
Gidince öğreniriz ne var ne yok.
Köy.
Şu yolları görmek için bile gelinir. Çok güzel buralar.
Çok
İnsana Allahu Ekber dedirtiyor kayalardaki çamları görüyor musunuz?
heybetli değil mi?
Evet.
Bazen buralardan da buralardan da mı su akmışmış oralar?
Yeğenimin söylediğine göre onun gibi söyleyeyim. Allah büyüklüğünü kanıtlamış.
Evet, İsmail Hakkı
Öyle mi diyordu? <laughs> Allah büyüklüğünü göstermiş.
gücünü gücünü gösterdi.
Allah gücünü gösterdi.
Şey, rüzgar esince miydi?
Ha.
Allah gücünü göstermiş.
Hasbinallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hasbinallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hasbinallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Başka ne zikirler vardı anne?
Hasbi Rabbi Cellallah mafi
Hmm, tamam. Gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah.
Hasbi
Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la
Kayaların üstünde ağaçları da görüyor musun?
Keçilere bak. Ha?
ilahe
Ne dedin?
Kayaların üstünde ağaçları görüyor musun?
illallah.
Görüyorum, görüyorum. E, Karadeniz'de daha çok işte.
Ya
Bunlar Allah Teala tarafından gelmiş. Ha? İşte oralara kimse çıkamamıştı. Dediydim ben ilk eski Karadeniz'e gittiğimizde.
Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah.
Çam ağaçları seyretmeye gelirdi. Ha, on kilometre kalmış arkadaşlar.
Baba yol almışız.
Ama yirmi dakika kilometreden sonra geldik geldik.
Ama yol çok güzel.
Vaktiniz varsa hiç böyle sıkılmadan güzelce gidiyorsunuz. Çok güzel yol.
Denizin kenarında dere.
Derenin kenarında değil mi anne? Derenin kenarında, sağ tarafınız dere.
Ay şurayı da çekiyor mu?
Kanyonda devam ediyor. Kanyon diyorlar ya.
Hı, evet.
Ha doğru, burası kanyon. Evet doğru.
Kayanın modeline bak, şu rengine.
Allah.
Zamantı Irmağı.
Ne ırmağıymış?
Zamantı.
Zamantı ırmağı.
Bura.
Hmm.
Evet.
Aha bir de şey var şurada. Çok güzel.
Hı hı. Oyuk var değil mi? Onu mu diyorsun?
Hı. Acaba gidiyor mu denize?
Yok. Bence gitmiyor. Şu kanyonda resim çekelim. Evet. Şu manzaraya bakın. Burada resim çekilmeden nasıl gidelim değil mi? Çok güzel. Ee, ne güzel nimetler yaratmışsın.
Şu kumları da bir güzel. Şuna bak burada.
Kumlar. <laughs> Annem kumlarını bile beğendi. Kumları bile güzelmiş. Allah Allah. Allahu Ekber. Oradan gel. Evet. Çok güzel çıktı. Tamam. Ne kadar güzel.
Ondan düştü. O ses ne ya?
Bilmiyorum. Bizden değil ama ses.
Yani oradan geliyor işte. Akşam ettik esnafı.
Sevmediğim demirlerden koymuşlar buraya. Keşke koymasalarmış. Evet.
Oraya su mu doldu, taş dolmasınlar diye.
Bilmiyorum artık.
Ondan bura bayağı şey,
Bakın demirsiz ne kadar güzel görünüyor yollar.
bayağı da derin bura. Şurası.
Annem hiç babama biraz da efendi sen önde otur demiyor.
Dedim ama hanım sen otur diyor hep.
Dedin mi? Öyle mi? Şimdi dedin mi?
Sağ olsun. Değil mi Ömer Bey?
Şimdi de de bak.
Hiç demedim mi?
İşte
Şeyi teşekkür ederim.
Babam arkada oturuyor. Annem benim gibi önü görmek istediği için önde oturuyor.
Sen şeyi ekranı mı sildin efendim? Aha başladı. Evet öyle gibi. Oo başladı ha. Şurayı da çek. Ama ne güzel köprü var orada bir de. Sudan satılan yerler, çeşme. Şu taşlara bak.
Çok güzel.
Buraya da herkes cesaret edip de gelemez ama bu taşlar taş.
Acemi, acemi işi değil. Çok virajlı
Bir de şey, taşlar, kayalar heybetli.
yollar. Ve Allah korusun tepenize de taşlar da düşebilir. Allah korusun. Çok güzel.
Az görüyorum. Çok.
Şöyle.
Da buranın dedim ya girişte şey çok kalabalık. Aman tepeyi çektik epey.
Tepedeki evlere bak. Allah Allah.
Nereden gitmişler bakayım?
Bilmiyorum neredeyse yolu. Ha o demin sağa doğru çıkan yol vardı ya.
Yok yavrum kötü.
E tamam orasıdır işte. Sanki burası da ünlü şelalenin yolu. Ay bismillah.
Aa, bir sürü orada ev.
Bir sürü işte evet. Bence o yol oraya gidiyor işte.
Aa,
Bak orada var.
Allah Allah. Şurada şey mi? Santral falan. Güzel bir şey ya.
Allah.
Bizim kızlar kim kim demiş.
Hmm.
Yani ben sağdan soldan Hatice hangisi, Zeynep hangisi diyeceğim.
Hmm.
Ben de dedesine sorayım dedim. Şimdi sen yazacaksın sağdan soldan yarışma var. Saat sekizde sahipleri söyleyecekmiş. Hediye ne var mı?
Onların oturuşuna Göre sağdaki eylem, soldaki hareket.
Ay, yaz oraya.
Onların oturuşuna göre.
Onların oturuşuna göre. Yaz onu oraya sen.
Sen yaz, ben varım, ben şey
Şey ya ben... Ana derdim. Aynen.
Bakkal.
bir onda dört kilometre.
Mazot, benzin bulunur. Bakkal.
Varınca yazarsın manzarayı seyret.
Evet.
Tamam.
Allah Allah. Görüyor musunuz, yol yıkılmış.
Hadi.
Oraya neyse ki hemen yolu yapanlar gelmişler, işaret koymuşlar. Bildiğiniz yol pat düşmüş.
Evet.
Hı. Şurası neresi? S N M.
Market. Çarşı.
Uçar. Restoran, pansiyon.
Aşağılarda evler mi var ya?
Apaydın Otel solda.
Sergi koyuyor koyuyor. Biz de mi aşağı ineceğiz?
KAPUZBAŞI ŞELALELERİ. Karataş Turizm yine solda.
O araba da geliyor bu tarafa. Ya yol vermiyor.
Karataş Turizm solda.
Biz Karataş'a mı gidiyoruz?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Biz de bir şey yapamıyoruz.
Yollar kötü.
Şuradan nasıl geçecek? Şu köprüye ne diyorsun tepesinde? Oradan oraya mı geçecek?
KAPUZBAŞI Şelalesi.
Görmüştüm.
Hmm. Şurası Apaydın Otel.
Ha, şu, şu geçtim tepede yolunu gördün mü?
Apaydın, Kapuzbaşı Apaydın Otel. Şurası. <laughs> Emine ablayı da tanıdı bir dakika.
O hangi?